Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin ve genel kripto piyasası hakkında konuşacağız. Altcoin'lerdeki son durumları değerlendireceğiz ve Bitcoin'deki bu yükseliş hakkında yine yorumlarda bulunacağız. Bitcoin tarafında yüzde altı nokta elli dörtlük bir değer artışı var. Aynı zamanda hacimde de yüzde kırk sekizlik bir yükseliş görüyoruz. Biliyorsunuz hafta sonu boyunca çok düşük hacimli bir piyasa görmüştük. Ee, büyük oranda hacim kaybı görmüştük ve şu anda yeniden dünden itibaren başlayan bir hacim yükselişi ve aynı zamanda fiyatta da bir artış söz konusu. Onun dışında genel markete de baktığımızda hem hacim artışı hem market cap'te bir yükseliş gözlemleyebiliyoruz. Ee, genel markete baktığımızda yüzde elli dört seviyelerinde hacim artışı var. yüz otuz dört milyar dolar seviyelerinde. Market cap'te ise yüzde altı nokta seksen beşlik bir yükseliş görüyoruz. Korku açgözlülük endeksi elli iki puan seviyelerine sıçramış durumda. Burada çok hızlı bir artış yaşandı. Market yeniden nötr seviyelere ulaştı. Böyle bir yükselişe rağmen nötr seviyelerde fena olmayan, e, noktada olduğumuzu söyleyebiliriz. Hala aşırılık bölgesinde değiliz. Market hızlı bir şekilde yükselmesine rağmen hala dengeli bir yükselişi sürdürüyor. Onun dışında altcoin sezonu grafiğimizde on dört puan seviyelerindeyiz. Burada Bitcoin sezonunda olduğunu hala görebiliyoruz. Onun dışında altcoin'lere geçtiğimizde Ethereum'da yüzde on seviyelerinde bir yükseliş var. X R P'de yüzde sekiz nokta otuz bir, Solana'da yüzde dokuz, B N B yüzde bir nokta otuzla biraz daha yavaş kalmış diyebiliriz ama B N B düşerken de yavaş düşüyor. Yükselirken de biraz yavaş ilerliyor. Dogecoin yüzde on bir, Cardano yüzde on bir, Chainlink yüzde on iki ve Sui yüzde otuzluk bir değer artışı yakalamış durumda. Şimdi E, bu yükselişin ana sebepleri hakkında konuşacak olursak şöyle Kripto Kemal'in paylaşımını sizlerle, e, paylaşmak istiyorum. E, Ninja Traders tarafından paylaşılan, e, habere baktığımızda Beyaz Saray Trump A B D dolarını, e, dünya rezerv para birimi olarak kalmasını istiyor demiş ve aynı zamanda yeni sistemde altın ve dijital altın önemli rol oynayacak. Yani dijital altın da burada Bitcoin oluyor ve bu nedenle de, e, bu haberlerle birlikte Bitcoin tarafında bir yükseliş geldi. Aynı zamanda Donald Trump'ın kriptoya yönelik dün yaptığı açıklamalar sonrasında da tabii ki burada fiyatta bir artış gözlemlemiş olduk. Aynı zamanda A B D piyasalarının da yeniden toparlamış olması, işte dün yanlış hatırlamıyorsam bir buçuk trilyon dolar seviyelerinde bir değer artışı yakalandı. Bunların hepsi Bitcoin'i de yine olumlu bir şekilde etkileyen unsurlardan bir tanesi oldu. Her ne kadar geçtiğimiz günlerde işte market genelinde sert düşüşler yaşansa da şirketlerin Bitcoin'e olan, e, gösterdiği değer, işte Bitcoin'e olan güven hala devam etmesi Bitcoin'in güçlü duruşunu sürdürmesini sağladı. Önceki döngülerdeki gibi İşte Bitcoin birkaç ay gidiyor, ardından üç beş sene düşüş şeklinde olmayabilir. Bu döngüde biraz daha farklı bir senaryo yaşayabiliriz diye düşünüyorum. E, grafik tarafına da baktığımızda şu anda Bitcoin tarafında bir düşen trend kırılımı görüyoruz yeniden. E, ve bu düşen trend kırılımı çok hızlı bir şekilde, çok güçlü bir şekilde gerçekleşti. Bundan birkaç gün öncesine kadar bu trend kırılmadan önce sizlere uyarmıştık. Buradaki kırılım sonrasında Bitcoin tarafında ilk önemli hedef doksan bir bin dolar. Güçlü hedef noktası diyebileceğimiz doksan bir bin dolar bölgesi. Biraz yukarısında artık yüz bin dolarlı bölgeler. Şu anda Bitcoin adına bence bir sonraki güçlü direnç diyebileceğimiz doksan dokuz bin sekiz yüz yüz bin dolar aralığı. Şimdi bu bölgede, e, bizim için önemli nokta şu: eğer yüz bin seviyesini aşarsak bence Bitcoin'de yeni bir zirve noktası arayışı içerisinde olabiliriz ki şu anda çok da az bir, e, nokta kalmış. Yani yüzde altı yüzde yedi seviyelerinde bir yükseliş gelirse Bitcoin yeniden yüz bin dolar seviyesine ulaşacak ve öldük bittik dediğimiz senaryoda işte Bitcoin'de altmış sekiz bin dolar mı geliyor, elli bin dolar seviyesi mi geliyor dediğimiz senaryoda yeniden Bitcoin'de belki yeni zirve noktaları beklentisi oluşmaya başladı. Bu bizim için değerli. Aynı şekilde e, burada diğer altcoin'ler tarafına baktığımızda mesela Ethereum tarafında da önemli bir direnç noktası dediğimiz bin yedi yüz elli iki dolar seviyesinin yeniden üzerine çıkmış durumdayız. Ethereum adına burada iki bin dolar bölgesi, iki bin yüz dolar bölgesi düzeltiyorum. Ee, bizim için çok daha kıymetli çünkü burada aynı şekilde düşen trend kesişim noktası. Hem de daha öncesinde pek çok kez destek olarak çalışmış bir bölge. Ee, burada Ethereum'un yeniden iki bin yüz dolar bölgesini kazanması altcoin'ler tarafında da pozitif olarak algılanabilecek bir durum. Çünkü Ethereum düşen trendini kırdı. Yeniden bir güç artışı yaşıyor ve bu altcoin'leri de elbette olumlu bir şekilde destekleyecektir. Destek olarak konuşacak olursak bin yedi yüz elli iki, biraz aşağısında yeniden bin beş yüz yirmi sekiz bölgeleri destek noktası. Ve X R P tarafına geçtiğimizde X R P'de de biliyorsunuz düşen trend, düşen trend dedik ve düşen trend kırılımı sonrası ilk önemli hedef noktamız iki yirmi yedi bölgesi demiştik. X R P tarafında yeniden bu seviyeler aşıldı. Dün iki on üç, iki on dört bölgesi üzerindeki kapanışların pozitif bir ivme yakalatabileceğini söylemiştik. Dün kapanış ortalama iki on beş bölgeleri üzerinde yaptı ve bugün itibariyle iki yirmi yedi bölgesine ulaşmış durumda. Şimdi X R P özellikle iki nokta yirmi yedi dolar seviyeleri üzerinde günlük kapanışlar yapabilirse bence yeni hedef artık iki buçuk dolar ve sonrası, e, sonrasında sonraki hedef noktası, e, ortalama üç dolarlı bölgeler ve biliyorsunuz üç dolar bölgesi üzerinde de artık Bitcoin için yüz bin dolar bölgesinde bahsettiğimiz X R P için üç dolar bölgesinde hedef nokta. Yani üç dolar bölgesini kazandığı senaryoda bence X R P'de yeni beklenti, yeni bir zirve noktası arayışı üzerine olabilir. üç dolar bölgesi bu anlamda kritik ama kısa vadeli baktığımızda iki yirmi yedi, biraz yukarısında iki buçuk dolar bölgeleri önemli seviyeler.
Onun dışında Solana'ya baktığımızda Solana'da da önemli bir nokta olan işte yüz otuz yedi bölgeleri ortalama, e, destek olarak çalıştı ve burada yeniden bir ivme başlattı. yüz altmış iki dolar bölgesi burada bir sonraki önemli hedef noktamız. Eğer yüz altmış iki bölgesini de aşabilirsek burada kısa vadeli belki yüz seksen dolar, biraz yukarısında iki yüz üç dolarlı seviyeler bir sonraki hedef nokta olabilir. Onun dışında A D A Cardano'ya da bakmak istiyorum. A D A Cardano'da, e, yine beğendiğimiz projelerden bir tanesi, demirbaş diyebileceğimiz coinlerden bir tanesi ve burada baktığımızda marketin kötü gittiği esnada ne yazık ki ortalama bir nokta on sekiz seviyelerinden hızlı bir şekilde yarı yarıya neredeyse, e, elli bir sent seviyelerine kadar düştü. Şu anda yeniden yetmiş sent seviyelerini yakaladı. Burada bizim için direnç diyebileceğimiz bölge, güçlü direnç diyebileceğimiz bölge, e, yetmiş yedi sentli seviyeler. yetmiş yedi sentli seviyeleri yeniden yakalayabilirsek, e, daha geniş perspektifte şöyle haftalığa geçelim. Haftalıkta bir düşen trend yapısı var ve bu A D A Cardano için gerçekten önemli bir bölge. Çünkü, e, zirve noktasından itibaren iki bin yirmi bir yılından itibaren başlayan bir düşen trend var. Burada bir ayı sezonu yaşadık. Sonrasında bu döngüde yeniden iyi bir performans sergilemeye çalışsa da bir türlü o bekleneni yapamadı. Burada bu seviyelerin aşılabilmesi için, bu trendin kırılabilmesi için gereken ortalama bir nokta on iki bir nokta on üç dolar seviyeleri üzerinde kapanış yapabilmek. Bunun için ilk önemli hedef sıfır yetmiş yedi, biraz yukarısına bir dolar seviyeleri. Özellikle bir dolar aşarsak zaten yeni hedef burada düşen trend bölgesi olacak. Bu anlamda sıfır yetmiş yedi bölgesi kısa vadeli ilk önemli hedef noktası. Bu bölgeleri de aşabilirsek artık Cardano için bence çok daha iyi bir hedef noktası oluşabilir. Haftalık olarak baktığımızda henüz, e, çok aşağı noktalarda R S I'da, e, ortalama elli bölgelerinde. Günlüğe de bir bakalım. Günlükte ne durumdayız? Günlükte de yine baktığımızda elli dokuz seviyelerinde. Yükselişlere rağmen hala çok büyük bir, e, şişme yok. Aşırılık bölgesinde olmadığını görüyoruz. X R P'ye bakalım, R S I bazlı yine elli sekiz bölgelerinde. Bu kadar sert yükselişe rağmen R S I'nin çok fazla oynamaması, çok fazla yükselmemesi, e, önünde biraz daha yol olabileceğinin işaretleri olur arkadaşlar. R S I'yi bu şekilde yorumlayabiliriz. Bitcoin tarafına baktığımızda yine Bitcoin için de benzer şeyi söyleyebiliriz. Bitcoin'in fiyatı seksen beş binlerden neredeyse doksan dört bin seviyelerine kadar on bin, dokuz bin dolar seviyelerinde bir artış yaptı ve R S I bazlı elli üçlerden işte altmış dokuzlara geldi. Hala aşırılık bölgesinde değil. Bu anlamda, e, Bitcoin'in de R S I bazlı baktığımızda günlükte biraz daha yolunun olabileceğinin bir göstergesi olduğunu söyleyelim. Ethereum için de yine benzer bir durum var. kırk seviyelerinden işte elli altılara kadar yükselmiş. Daha önünde gerçekten büyük bir yol var aşırılık bölgesine gelebilmesi için. Bu anlamda R S I bazlı da yine fena olmayan seviyelerde olduğumuzu görüyoruz. Fonlama oranları yine çok güzel seviyelerde. Bitcoin'e baktığımızda, e, iki sıfır on bir seviyelerinde Binance'de, O K X borsasında biraz yüksek seviyelerde ama Bybit'te de yine düşük diyebileceğimiz noktalarda. Ethereum için E, O K X borsasında eksi fonlamalardayız. Solana için Binance'de eksi fonlamalardayız. Yani fonlama oranlarında da öyle aman aman bir yüksek noktalarda değiliz. Her ne kadar piyasa güzel gitse de hala e, market genelinde bir e, temkinli olma havası var ve bu yükselişi biraz daha tetikleyebilecek bir unsur. Bakalım ilerleyen süreçte neler olacak yine birlikte göreceğiz ama şu an için genel markete baktığımızda yeniden bir yükseliş havası oluşmuş durumda. Umarız bu şekilde devam ederiz diyelim. Onun dışında bu videoda bahsedebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.